Aslanlar nasıl aşık olur ve nasıl yaşarlar aşklarını? Öncelikle aslanın aşık olması için e, hayatındaki o kişinin biraz dışa dönük, kendisini çok rahat ifade eden, özgür mizaçlı ve ruhlu olması gerekiyor. E, dolayısıyla aşkını da yaşarken aslan özgür, rahat olmak ister. Gezmek ister, sosyal ortamlarda olmak ister, çok dışa dönük enerjisi çalışacaktır. E, komik insanlara aşık olur, espri yapan insanlara aşık olur. Aşıkken çok espri yapar aslanlarda, çok neşesi yerinde olur. Kendisini çok rahat destekleyen ve e, hayatında ona e, destek olabilecek ve neşe getirecek, yenilik getirecek e, enerjideki insanlara çok hızlı aşık olabilir, çabuk aşık olabilir. Değişken enerji var. Dolayısıyla aşk hayatı değişkenliğe çok açıktır aslanların. Çabuk aşık olabilir ama çabuk da uzaklaşabilir. O yüzden e, sıcak tutmak lazım aslanı. Sizin de kendinizdeki bu durumu bilmeniz gerekiyor. Demek ki hayatınızdaki kişi yaşamınıza neşe getirmek durumunda ki siz bu enerjiyi uzun soluklu yaşayabilirsiniz. O yüzden çok kapalı insanlarla bir arada olmaktan ziyade daha dışa dönük, daha neşeli, daha yetenekleri fazla, birden fazla yeteneğe sahip olan insanları takdir edersiniz ve çabuk da aşık olabilirsiniz.